Adıyaman'ın Besni ilçesinde BESNİ'de Antep fıstığında verim ve kalite artışı sağlanması projesi kapsamında üreticilere feromon tuzağı dağıtıldı. Antep fıstığında verim ve kalite artışı sağlanması projesi kapsamında Sarıyaprak Köyü'nde düzenlenen törene Besni İlçe Kaymakamı Nazlı Demir, Besni İlçe Tarım Gıda ve Hayvancılık Müdürü Mehmet Kösekul, İlçe Jandarma Komutanı Barış Kara, Milli Eğitim Müdürü Mehmet Demirel, kamu amirleri, üreticiler ve vatandaşlar katıldı. Dağıtım töreninde konuşan Besni İlçe Tarım Gıda ve Hayvancılık Müdürü Mehmet Kösekul, Antep fıstıklarında zararlı olan dal güvesi için biyoteknik mücadele amaçlı olan kullanılan fenol tipi feromon tuzakları çiftçilerimize bahçede dağıtılarak kullanımı konusunda bilgi verdik dedi. Besni Kaymakamı Nazlı Demir ise ilçemizin ana geçim kaynağından biri olup yaklaşık 200 bin dekar alanda yetiştirilen Antep fıstığında verim ve kalite artışı sağlanması projesi kapsamında 900 adet feromon tuzağını bugün ilçemiz Sarıyaprak Köyü'nde çiftçilerimize dağıttık. Proje sayesinde Antep fıstığının yoğun olarak yetiştirildiği köylerimizdeki 150 çiftçimizin bahçesine bu tuzaklar asılacak olup böylelikle Antep fıstıklarında zararlı olan dal güvesine karşı biyoteknik şekilde mücadele edilecektir dedi.